Selamünaleyküm arkadaşlar. Beni izleyen bütün arkadaşlara sevgi ve selamlar olsun. Lütfen beni ilk defa izleyen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, daha önce bir kısa video paylaşmıştım. Bu saksımı yapıyorum diye. Bu saksılar önceki videolarımda paylaştığım çiçeklerde gören arkadaşlar olmuştu. Onlar bana sormuştu, nasıl yaptın, paylaşır mısın diye. Ben de onlara demiştim ki tamam, paylaşacağım bu saksıları. 1000 olduğunda demiştim. Yani abone sayım 1000 olduğunda sizlere söz veriyorum, bu saksıları yapıp paylaşacağım demiştim. Onun için abone sayım 1000 oldu. Ama arkadaşlar kolay değil yani, hemen 1000 oldu. İlk 1000 olduğunda paylaşamadım. Çünkü neden? Yani 1000 olduktan sonra paylaşacağım demiştim. Bu saksıları yapmak için arkadaşlar zaman olması lazım. Yani elinize bir takılan olmaması lazım. Zaman olması lazım. Sonuçta harç yapıyorsunuz. Bu harç donmadan bu taşları uygun bir şekilde yerleştirmeniz lazım. Yapıştırmanız lazım. Taşları seçmeniz lazım. Bir yere gidip bulmanız lazım. Bu kolay kolay, yani o kadar kolay değil. Zaman alan bir şey ama bir yoğurt kovasında bu kadar güzel saksı olabiliyor bakın. Şu taşların da rengine bakar mısınız? Doğada ne kadar güzel renkler var. İnanır mısınız şunların güzelliğine? Ben hiçbir boyayla şu güzelliği elde edeceğimi düşünmüyorum. Ben doğal şeyleri seviyorum arkadaşlar. Bu doğal görüntüsü çok hoş. Bunlara bir de çiçek ektiğimde göreceksiniz tabii ki. Bunu şu küçüklere de çok güzel kaktüsler dikeceğim. Kaktüsler var elimde. Bunun bu petek görünümü olsun diye hiç fazla olan harcını almadım arkadaşlar. Yani bir doku oluşturdum orada. Görüyorsunuz. Petek görüntüsü olsun diye. Ama bu taşların renklerini, uyumlarını ayarlamanız gerekiyor eğer sizler de yaparsanız. Önce taşları gidip seçeceksiniz. Sonra güzel, sakin bir gün ayarlayacaksınız kendinize.
Harcınızı hazırlayıp tıkır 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 bunları seçip seçip yapıştıracaksınız. Puzzle yapar gibi diyeyim ben size. Ben öyle yapıyorum. Yani kahverengi koyuyorsam onun yanına başka bir renk koyuyorum. İşte siyahın yanına şunu koyayım, aynı renk olmasın diye ayarlamaya çalışıyorum ama sonuçta harika olduğunu düşünüyorum. Kolay kolay arkadaşlar bunlar dökülmez. Sadece bunlarda dikkat etmeniz gereken şeyler sert yüzeyler, yani plastik, teneke bunların üzerine yapışıyor. Ama sert olması lazım. Böyle eliniz dokununca yamulup yumulma olmaması lazım. Atmaması için. Ha, ola ki düştü. Bir iki taşı döküldü. Elinizde harcınızı bulundurun. Hemen küçük bir yerde harç kararsınız. Orayı tamir edersiniz. Benim sizlerle paylaştığım kalonşa videom var. Bundan önceki. O kalonşalarımın saksısı arkadaşlar. Yani 2 yıldır kullanıyorum ben o saksıyı. Zaten geçen yılda sizlerle kalonşayı paylaşmışım. O kalanşoları. Aynı saksıda aynı şekilde devam ediyorum. Onun bir tanesi ben işte balkon falan yıkarken birbirine çarpıştırdım. İti vereyim derken. Bir tanesinin yukarı kısmından 2-3 tane taşı çatladı. Sonra o çatlak yapıştırmadıydım ben, bir müdahale etmediydim. Düşmez diye düşündüydüm. Bazen yıkıyorum ya ben bu saksıların dış yüzeyini falan. Yıkarken onlar düştü. Bunları yaparken arkadaşlar o hala öyle duruyordu. 3 tane taşı falan oradan düşük. Bunlara harç hazırlamışken onları da tamir ettim. Yani bunu da anlatıyorum ki eğer ki yaparsanız ben bunu yapımını paylaşacağım. Düşen olur, dökülen olur. Onları tamir edebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Kolay kolay hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Benim belki de 5 yıllık da olan saksım var. Bu peygamber kılıcı deniliyor ya. Peygamber kılıcım var benim. Belki 5 yıldır falan var o saksı. Bu şekilde taşla yaptım. Hiçbir şey olmadı. Hiç dökülmedi. Yeter ki güzel sağlam yapın. Tabii ki yapımını detaylı paylaşacağım. İşte duramadım hemen paylaşayım diye. Görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Bunlar da bu arada çelikten diktiğim şeyler. Cam güzellerim. Üzerleri küçük küçük tomurcuk açacaklar. Şimdi plastik saksıya bakın. Bir de bunlara bakın.
Hangisi daha güzel görünüyor? Yani bence bu taşlı saksılar daha güzel görünüyor. Daha doğal görünüyor değil mi? Çünkü gözümüz doğada alışkın ya böyle taşlara, taşlarda, ağaçlara. Yani ben o yüzden bu yaptığım saksılarda diktiğim çiçekler çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yani daha çok yakışıyor. Balkonuma daha güzel yakışıyor. Pencereme daha güzel yakışıyor. Çiçeğime bakın. Şu kalonşamın güzelliğine bakın. Ne kadar güzel görünüyor bu saksıda. Normal o plastikte olsa bence bu kadar güzel görünmez. Ne kadar kalonşamın kendisi güzel olsa, rengi de güzel olsa. Evet arkadaşlar, paylaşmak istedim. Bu arada arkadaşlar hem saksılarımı sizlerle paylaşayım, hem de sizlerden bir ricam var. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen kanallara abone olun arkadaşlar. Bana da olabilirsiniz, diğer arkadaşlara da. Ama şöyle abone olun. Herkese abone olacaksınız diye bir şey yok. Eğer ki hoşunuza gittiyse, paylaşılan şeyden bir şey öğrendiyseniz, o kanalın devam etmesi için bu önemli arkadaşlar. Ben bazı video kanallar izliyorum. Çok güzel yemekler yapıyor. Çok güzel hamur işleri yapıyor. İnanır mısınız? Tariflerinden bazılarını da yapıyorum. Birebir söylediği gibi çok güzel oluyor. Ama abone sayısı düşük. İzlenme sayısı düşük. O arkadaşın emeği ziyan oluyor. Çünkü YouTube ilk bir yılı doldurdun mu bu sayıları 4000 saati ve 1000 aboneyi doldurmadın mı senin geçmişte yaptığın ve izlenen saatler, aboneler siliniyor. Sen tekrar başa dönüyorsun. Onun için lütfen bu konuda sizlerden biraz hoşgörü istiyorum. Bana da yapabilirsiniz. Diğer arkadaşlara da yapabilirsiniz. Eğer ki hoşunuza giden bir kanal varsa tabii ki. Yani her gördüğünüz kanala da abone olacaksınız diye bir şey yok. Ama güzel bir şeyler paylaşıyorsa o arkadaş da emeğinin karşılığını alsın diye lütfen abone olun. Sizin kaybedeceğiniz bir şey yok. Zaten evinizde internet var. YouTube'a da giriyorsunuz. Yapacağınız bir bildirim zilini açıp abone olmak, bir de beğeni yapmak. Bu kadar. Yani sizlerden kaybedeceğiniz bir şey yok. Ama bizim için çok önemli. Bir sayı da önemli, bir dakika da önemli arkadaşlar.
Bunu da söylemek istedim. Eğer benim saksılarımı beğendiyseniz kanalıma abone olun. Bunların yapımını sizlerle püf noktalarıyla birlikte paylaşacağım. Diğer videolarıma da bir göz atın. Belki işinize yarayacak. Belki hoşunuza gidecek. 1-2 dakika bulursunuz benim kanalımda da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.